Aslında içinizde oluşan, içinizde o şüpheyi veren düşmana inanmasanız dışarıdaki hiçbir düşmanın size zarar vermeyeceğini göreceksiniz. Kendi zihninizin, siz zannettiğiniz zihnin o verdiği şüphelere inanmaz ve kendinize güvenirseniz dışarıdan başkalarından size gelen hiçbir şey sizin kendinize olan güveninizi, muhakemenizi etkileyemez. Eğer siz güçlü olursanız, zihniniz güçlü olursa onun kölesi değil, siz onu kontrol ederseniz sözleriyle, yargılarıyla sizi def edecek kimse olamaz. Zaten sen kendine inanırsan başkalarının sana inanma ihtiyacına gerek duymazsın ki. Ki zaten karşı taraf bir şey dese bile sana, sen kendine güvendiğinden dolayı karşı tarafta şüphe duymazsın. Çünkü kendinden şüphe duymuyorsun. Aslında bu gördüğün hayat senin kendi yarattığındır. Senin hayatın değil, sen hayatsın. Eğer sen dışarıdan şüphe duyuyorsan kendinden şüphe duyuyorsundur. Çünkü sen de biliyorsun ki kim ne derse desin. Hayatta aldığın kararlar, tüm şüpheler fark etmez. Senin kim olacağın, ne yapacağın hakkında dışarıdaki kimsenin muhakeme bir yeteneği bulunmamakta, değil mi? Yani kimse senin adına karar veremez. Bunu sen de çok iyi biliyorsun. Yani senin aldığın kararlarda kimsenin hakkı yok. Buna sadece sen sahipsin. Onun için başkalarının fikrini gerçeğe dönüştürmek yerine kendi düşüncelerini gerçeğe dönüştür ve kendi kaderini kendin yaz. Bir insanı, yani seni engelleyen, seni limitleyen nedir biliyor musun? Kendine duyduğun şüphe, korkular, yani kendi şartlandırdığın düşüncelerdir. Şüphe kendinle arandaki mesafeyi arttırır. Senin aslında bu hayatta sürekli çırpındığın, aradığın, hayatın amacını aradığın, sürekli hiç durmadan koşuşturman aslında bu şüpheleri gidermek. Ama kendi içerinde, kendinin yarattığı, senin yarattığın şüpheleri sen dışarıda çözemezsin. Şüphe nerede yaratılıyor? İçinde yaratılıyor. Onları içinde çözebilirsin. Onları içeride gidere, giderebilirsin. Dışarıda değil. Yani bu hayatta aslında aradığın amaç, hayatın amacı, yapman gerekenler bilmem ne, aslında bu şüphelerden arınmaktan başka bir şey değil. Ama aslında senin amaca ihtiyacın yok. Sen zaten olman gereken yerdesin. Sen sensin. Senin sadece kendini kabul etmen gerek. Olmayan birini değil, ona dönüşmeye değil, kendin olmayı kabul etmen gerek. Sen zaten olman gereken yerdesin. Senin bir şey olmana gerek yok. Ne zamana kadar kaçacaksın? Hayalini yaşamak için onunla yüzleşmen lazım. Onunla savaşman lazım. Yani kendinle yüzleşmen lazım. Egonla, kişiliğini zannettiğin, zihninle, onun yalanlarıyla. Yani o şüpheyi duyup harekete geçeceğini o şüpheyi yaratan zihne sorman lazım. Niye ben şüphe ediyorum diye. İstediğin kadar sana yanlış yapan, yalan söyleyen, bahaneler üreten, kıran, inanmayan insanları istediğin kadar bahane et. Şüphe duyduğun onlar değil ki. Şüphe duyduğun sensin, kendinsin. Çünkü karşı tarafı çok ciddiye alıp kendini küçülten sensin. Unutma, hepimiz biriz ve eşitiz. Ne karşı taraf bizden üstün ne biz ondan üstünüz.
Hepimiz aynıyız aslında, biriz. Karşı taraf eğer sizi kırarsa, yadırgarsa ya da şüphe duyarsanız sorgulayın. Acaba bu niye böyle davranıyor? Ne yapmış ki? Kendine ne yaptı? Ne acısı var ki acaba böyle davranıyor diye. Ya da kendi zihniniz bile içinizde şüphe oluşturduğunda benim zihnim niye bu şüpheyi oluşturuyor diye sorun. Kendinize çok güvenmeyin. Yani bırakın karşı tarafa inanmayı, onların dedikleriyle kendinizden şüphe duymayı. Onlara bile inanmamanız lazım ki kendi, çünkü kendilerinin muhakeme yeteneği ne durumda ya da onu hangi duyguda dediklerini bilmiyorsunuz. Ve siz kendinizden şüphe ederken bile kendi zihninizin o anki durumunu bile bilmiyorsunuz. Bilinçsiz olarak davranıyorsunuz eğer bu şüphe yaratılıyorsa. Ya istediğiniz kadar yakınlarınız, akrabalarınız, anneniz, babanız bunları bazen bilinçsiz bir şekilde insanlar verebiliyorlar. İstediğin kadar onlar küçümsesinler seni, yadırgasınlar, yargılasınlar, o şüpheyi oluştursunlar. Ama senin asıl onlarla savaşmana gerek yok ki. Çünkü herkes kendisini yapıyor. O şüphe senin içinde yaratıldı ve onu giderebilmen için senin yapman gereken kendinle, yani egonla savaşmak. Yani bu büyük savaşı egonla, yani sen zannettiğin kişiliğinle vermek. O kişilik var ya, inandığın, hep sürekli değişen inançlar olsun, inandıkların, kişiliğin dediğin şey sürekli yenilenir. Yeni bilgiler gelir. üç dört yıl önce sen aynı değildin, on yıl önceki sen aynı değildin değil mi? Bu kadar değişken, bu kadar sana yalanlar söyleyen, seni inandıran, kendine bu kadar inanma. Yani zihnine inanma. Şüphe bu güzelim yaratılışta yaratanla, yani kendinle olan mesafeyi arttırır. Bu güzelim oyun, gerçekliğiniz çok inandığınız oyun var ya, bağımlısı oldunuz, çıkamadınız. O oyun o kadar güzel ki, o güzel oyunda şüpheye yer yok. Şüpheyi yaratan sensin. Bu hayat değil. O şüpheyi büyüten sensin. Ve o içinde yarattığın şüpheyi de dışarıda çözmeye çalışan da sensin. Ve o çözümü bulamayan da sensin. Kafandaki ses belli, yani zaman zaman diyordur yani. Umutsuzum, sevgiye layık değilim, yalnızım, başaramıyorum, yapamayacağım. Dünya bana karşı kimse beni inanmıyor, kimse bana inanmıyor, kimse beni dinlemiyor diyebilirsiniz. Ama gözünüzü seveyim. O güzel kalbinizi seveyim. Bir dakika susun ve kendi zihninizi bir dinleyin. O düşünceleri, o gelen duygular otomatik yaratılıyor. Sen yaratmıyorsun bile. Onlar direkt geldiğinde sen sanki yaratmışsın gibi inanıp onlara atlayan sensin. Onlar geliyor. Sen istesen de istemesen de onlar geliyor. Yani sen senin yaratmadığın şeye inanıyorsun. O senin inandığın, sen dediğin aslında senin kişilik zannettiğin, sen zannettiğin aslında o senin egon. Ya bu bedende sürekli duygular, düşünceler değişken değil mi? Sürekli değişiyor değil mi? beş yıl önceki sen, on yıl önceki sen, on beş yıl önceki sen. Sen sen değilsin. Sürekli değişiyorsun aslında değil mi? İnançların, ideolojilerin, bakış açın sürekli değişiyor. Yani bu stabil olmayan, sürekli değişen, sana yalanlar söyleyen bu bedene, bu zihne nasıl inanabiliyorsun? Eğer içinizdeki o zihninizin sesini dinlerseniz siz onun kölesi olursunuz. Ya da O sesi kendiniz yaratıp bu kendi yarattığınız hayatı kendi gözlerinizden kendi istediğiniz gibi şekillendirirsiniz. Yani yönlendiren veya zihninizin kölesi olan bilinçsiz bir hayat çekersiniz. Sen şu an bu videoyu açtıysan eminim ki belli bir sebep için açtın. Bunu sen gayet de iyi biliyorsun. Onun için sorgulamaya gerek yok. Alman gerekeni sen zaten alacaksın. Yani senin zihnine odaklanman yerine, yani benim verdiğimi sorgulayıp soruşturmak yerine şu ana odaklanıp aslında alman gerekeni alman gerek. Çünkü senin zihnine ne verirsen ver, sen de biliyorsun ki zihin seni hiçbir zaman dinlemez. Zihin her zaman konuşur, senin başının etini yer ve sürekli sana sorular sorar ama hiçbir zaman cevabını vermez. Bu kadar soruları soran, bu kadar da cevabını bilmeyen bir şeye niye bu kadar inanıyorsun? Sen de biliyorsun ki asıl gerçek kalptir. Kalp bile zihinden önce yaratılır anne karnında. Kalbin enerjisi zihnin, beynin enerjisinden daha büyüktür. Aslında biz zekanın beyinde olduğunu zannederiz ama asıl kalptir yöneten her şey. Zeka da kalpten gelir, ilham da kalpten gelir. Kalp sizi dinler. Kalp sizin acınızı hisseder. Acı der ki, Hüseyin bak sen acı çekiyorsun, uzaklaş. Bu gerçek değil. Sen, sen bu değilsin. Ama biz hep zihnimizi dinlemeyi tercih ederiz ve her zaman da mutsuz oluruz. Yani aslında zihninize bakarsanız şüpheyi zihin oluşturur. Kalbinizi dinlerseniz aslında kalbinizde hiçbir şüphe yoktur. Şüphe gayet normal. Bu sizin geldiğiniz, gerçekliğine çok inandığınız oyun, rüyada eğer şüphe olmasaydı bu oyundan çok çabuk çıkabilecektiniz. O şüphenin olmasının sebebi sizi inandırıp bu oyunda, oyun, bu oyunu oynamanıza ikna etmek. Bu kadar. Yani bu gerçekliğine çok inandığınız oyunu gerçek inanmayı devam edip hiç o cevabını alamayacağınız sorularla o zihniniz size şüpheleri verir ama o şüpheleri hiçbir zaman gideremezsiniz. Çünkü olmayan bir şüpheyi gideremezsiniz ki. Olmayan soruların cevabını bulamazsınız ki. Çözümü olmayan, aslında problem olmayan bir şeyin çözümünü bulamazsınız ki. Yani sizin zihniniz, beyniniz sizi bu oyunda tutabilmek için programlanmış bir makineden başka bir şey değil. Ama sen bu beden değilsin, sen bir zihin değilsin. Sen bir farkındalık, bir bilinçsin. Yani bunları hissedip gözlemleyensin. İşte senin içinde oluşan şüphe aslında karşı taraftan gelmiyor. Sen bile yaratmıyorsun onu. O oluşan şüphe aslında senin kendine ait olan şüphe. Kendine karşı duyduğun şüphe. Zihnine karşı koyduğun şüphe. Yani sen zannettiğin zihnine karşı oluşturduğun o şüphedir. Onun için kalbinizi dinleyin. Emin olun kalp sizi dinler. Siz konuşsanız da kalp dinler. Bir zihin gibi sizin başınızın dinleyemez. Bırakın kalbini sizi götürmesi gereken yere götürsün. Onu takip edin. Unutma, şüphe asıl kalbinden gelen tutkuları bile öldürebilir. Kendine inanmazsan, kendinden şüphe duyarsan, kendi yarattığın bu hayatta yaşayamazsın ki. Onun için başkalarının mı seni yönetmesini istiyorsun, yoksa sen kendi hayatını Kendi yarattığın bu gözlerinden kendini izlemek mi istersin? Yani şüpheyle ilgili bir örnek vereyim. Mesela diyeceksiniz ki bazı kişiler işte sürekli konuşuyor, bizi yaftalıyorlar, başarısız olacaksın bilmem ne falan. Hani şüphe duyduruyorlar kendimizden. E tamam desinler de ben o insanın olmak istediği biri olmak zorunda değilim ki. Ya da o insanların beni yadırgadığı, kendinden şüphe ettirdiği, niye şüphe ediyorum ki kendimden? O senin içinde hissettiklerin gerçek olanlar. Ve onu kabul etmen lazım. İstediğin kadar kabul etme. Onlarla yüzleşeceksin. İstediğin kadar travma olarak onu derinlerine göm. O seninle birlikte yaşayacak zaten. Bir cehennem hayatı gibi o yükleri sen sırtında taşıyacaksın. Ta ki onlardan kurtulana kadar. Senin aslında zannettiğin, kurtulduğunu zannettiğin, o dışarıda şüpheyi verdiği, veren zannettiğin o kişilerle yüzleşince hani asıl intikam olduğunu zannediyoruz da aslında asıl yüzleşmemiz gereken biziz. Bizi biz yapan karşı taraf değil, dedikleri değil, kendimizden şüphe duymamız. Niye kendimizden şüphe duyuyoruz? Aslında kendini kanıtlamamız gereken kişi biziz. Kendimize kanıtlamamız lazım. Yani aslında kanıtlamamız gereken hiçbir şeyin olmadığını kendimize göstermemiz lazım. Sen de biliyorsun ki zihnine ne kadar çok cevap verirsen ver, kanıt verirsen ver, zihninde yarattığın sorunlar, problemler, şüpheler ne kadar çok konuş, ne kadar çok bahane ver, kendi içinde konuş, daha da büyür. Çünkü ne verirsen ver, zihin, ne kanıtı sunarsan sun, zihin hiçbir zaman almaz, onu daha da çok büyütür. Sen aslında kendi yarattığın bu oyunda, yani zihninin yarattığı bu oyunda zihnini kullanarak onu çözmeye çalışıyorsun. Yani kendinle satranç oynayıp kendini yenmeye çalışıyorsun. Bunun gibi bir şey. Yenmene gerek yok. Yenmemen lazım işte. Aslında senin gerçek olmadığın, o zihninin, zihninin, kişinin, egonun gerçek olmadığını anlaman lazım. Ondan kendini ayırman lazım. Çünkü gerçek olmayan bir kişiyi çözemezsin. Olmayan bir şüpheyi sonlandıramazsın. Onun için onunla savaşmak yerine kendini teslim etmen lazım. Yani kabullenmen lazım. Onun için unutma, şüphe gördüğün her şeyi kendi karanlığın gibi görmektir. İnanç ise yalnızca her şeyin parlak, aydınlık halini görmektir. Unutma, şüphe inancın ikiz kardeşidir. Sevgili günler, huzurlu günler diliyorum.